Biri esnediğinde siz de esniyor musunuz? Ya da duygusal bir film izlerken elinizde olmadan gözlerinizin dolduğu oluyor mu? İşte bazı nörobilimciler dış dünyadan gelen sinyalleri alıp onları taklit etmemize neden olan şeyin ayna nöronlarımız olduğunu söylüyorlar. Ve ayna nöronlarımız sayesinde empati yapabildiğimizi ifade ediyorlar. Sürekli daha fazla empatiye ihtiyaç olduğunu duyuyoruz. Empatinin ne olduğunu bir parça hepimiz biliyoruz aslında. Ancak daha önemli bir soru var. Empati ne değildir? Gelin empati ne değildir buna bir bakalım. Empati karşımızdakini yargılamak, değerlendirmek değildir. Kızılderililere atfedilen bir deyişe göre bir insanı yargılamadan önce gökte üç ay eksilinceye dek onun ayakkabılarıyla yürümek gerekirmiş. Birini anlayabilmek için onun ayakkabılarıyla onun geçtiği yollardan geçebilmek gerekir. Tabii ki bunu zihnimizde yapabilmemiz çok önemli. Hiç kimse yargılandığında kendisini anlaşılıyor hissetmez. İyi ve kuvvetli bir empati için karşımızdaki kişinin geçtiği yolları ve içinde bulunduğu durumu yargılamadan zihnimizde canlandırıp anlayabilmemiz gerekir. Empati akıl vermek değildir. Ben senin yerinde olsam şöyle yapardım cümlesini biri bize söylediğinde acaba ne hissederiz? Anlaşılmış hisseder miyiz? Empati sadece benzer yaşantılarımız olan insanları anlamak değildir. Empati yapabilmemiz için karşımızdaki ile aynı deneyimi yaşamamıza ya da aynı bakış açısına sahip olmamıza gerek yoktur. Aristo'nun retorik eserinde de tanımlanan empati, bir fenerin ışığını karşımızdakine tutabilme becerisidir. Yani kendi bakış açımızdan bağımsız olarak bir başkasının düşüncelerini veya duygularını anlama, paylaşma yeteneğidir. Carl Rogers'ın dediği gibi empati başkalarını ve kendimizi tanımak için özel bir yoldur. Empatinin olmadığı bir dünyada sorunların çözümü ve sağlıklı iletişimin kurulması oldukça güçtür. Hepimizin empatiye ihtiyacı var. Hepimizin beraber yaşayabilmek için anlaşılmaya ve anlamaya ihtiyacı var. Empati becerilerinizi geliştirmek için biz psikolojik danışmanlardan destek alabilirsiniz.